Stüdyodaki sıradaki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Hasan Kütükoğlu bizlerle. Doktor Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle dolgu uygulamalarından bahsedeceğiz. Özellikle akıllı dolgu uygulamalarından. Neden akıllı diye başlayalım.
Aslında bence birkaç sebebi var akıllı dolgu denmesinin. Bir kere içerisindeki polikaprolakton denilen e, bir madde var ve bu e, kolajen üretimini sağlıyor. Bir kere kendi yapmıyor bunu, kolajen üreterek yapıyor, faydasını sağlıyor. Bence bir kere oradan akıllı. E, ikincisi de bu kolajen üretimini sağladığında bir devamlılık ve bir hafızaya bağlı olarak sağlıyor. Ve aynı zamanda da dolgunun içerisinde bir taşıyıcı jel var ve bu jel e, aslında yüzde hacim eksikliği olan yerlerde anında etki yaratıyor. Yani anında bir hacim e, eksikliğini tamamlıyor e, ve devamında da kolajen üreterek bunun e, sürekliliğine katkıda bulunuyor. Bu yüzden akıllı dolgu diyebiliriz aslında.
Ee, şimdi burada bir yüz var. Hasta, hastanız olarak kabul edelim.
Evet.
Nasıl bir e, işlemden geçecek?
Evet.
Buyurun, e, üzerinde de anlatabilirsiniz arzu ederseniz.
Tabii ki.
Hı.
Aslında burada e, hastamızın bizim burun, ağız e, oluğu dediğimiz nazolabial fold denilen bir bölge var. Bu bölge uygulamalarında özellikle akıllı dolgu, Ellanse uygulamaları burada çok etkili. Bütün çalışmalarda aslında çoğu çalışmada bunun üzerine yapılmış.
Hı hı.
Ee, hem buradaki hacim eksikliğini sağlıyor hem de yüzümüzde retainer ligament dediğimiz çekici ligamentler var. Bu ligamentlerin bulunduğu yerlerde buraya kitle etkisi ve kolajen üretimini sağlayarak yüzü daha yukarı çıkmasını sağlayabiliyoruz. Bu hastamızda da bu bölgeler hemen e, elmacık kemiği dediğimiz bunun alt kısımlarına ve çene hattının üst kısımlarına, bu bölgelere akıllı dolguyu uygulayarak iki üç ay içerisinde yüzü bir miktar yukarı doğru çekebiliriz. Ee, aynı zamanda marionet çizgisi denilen çizgilerin dolmasını sağlayarak ve burada kolajen yapımını artırarak cildin daha iyi görünmesini ve bu e, daha yaşlı görüntüyü daha genç e, göstermesini sağlayabiliriz aslında hastamızın.
Hı hı.
Yani bu hastada dört beş bölgeye Ellanse uygulamasıyla e, iki üç ay içerisinde e, hastayı daha dinç, daha fresh bir görüntüye kavuşturabiliriz aslında.
Evet. Tam ideal hasta gibi değil mi?
İdeal hasta tabii.
Her şey yapılabilir.
Evet, her şey yapılabilir.
<laughs> İhtiyacı var.
Hem eksiklikleri var, hem sarkmaları var.
Evet.
E, hem hacim eksikliklerini e, doldurabiliriz. Hem de dediğim gibi yüzü biraz daha yukarıya alabiliriz aslında.
Harika. Buyurun.
<laughs> Bu uygulamayla standart dolgu uygulamalarından farklı olarak az önce bahsettiğiniz gibi kolajen uyarıyoruz.
Evet.
Bunu e, uygulayan madde, bu ürünün etken maddesi herhangi bir alerjen riskine sahip midir?
Hı hı. Yani yapılan hiçbir çalışmada aslında alerjik bir etkisi görmemiş. Tabii ama bu yüzde yüz her hasta için değil de e, bazı alerjik bünyeler vardır biliyorsunuz. O e, insanlara bunu uygulamamak gerekiyor aslında. E, ama herhangi bir e, alerjik etkisi gösterilmemiş e, yapılan çalışmalarda ürünün. E, aynı zamanda aslında bu e, içer, içerindeki madde sadece kolajen değil, hyaluronik asit, fibroblastları e, bir sürü e, uyar, uyarıcı e, yani yüzümüzdeki cildimizin altındaki bir sürü hücreyi uyarıyor. E, sadece kolajenin değil de hyaluronik asit e, uyarımını da sağladığı için aslında birçok e, yönden yani eli güçlü bir ürün, öyle söyleyeyim. Silahları fazla.
Gerçekten çok güzel. Avantajlarını anlat anlat bitmiyor.
Evet.
Neden özellikle bunu tercih ediyorsunuz? Ben de onu merak ediyorum.
Aslında şöyle pratik e, uygulanıyor. Diğer e, dolgu uygulamaları da pratik uygulanıyor ama burada kolajen hedef. Çünkü e, cildimizdeki bizim yüzümüzde bir kırışıklıklarımızın oluşması ve hacim eksikliği dediğimiz, aynada baktığımızda bu abinin buramda bir çöküntü var dediğimiz şeyin sebebi kolajen eksikliği.
Hı hı.
Bu kolajen eksikliğini tamamlaması nedeniyle diğerleri yapmıyor mu? Tabii ki onlar da yapıyor ama e, bunun asıl hedefi o. Yani hani e, Ellanse direkt kolajen e, uyarımını sağladığı için e, bizim e, eksikliklerimizi daha doğal yoldan, yani bir e, sentetik bir madde e, altına koymadan, cildimizin altına koymadan kendi kolajenimizi üreterek o hacim eksikliğini doldurduğu için benim kendi tercihim e, bu yönde. Yani daha doğal bir yoldan e, kolajen uyarımını sağladığı için.
Şimdi standart diğer dolgulara göre sanırım vücut kendi kolajeni tetiklediği için etki süresi daha uzun olsa gerek.
Evet.
Bunda nasıl bir etki süresi var bu uygulamada?
Aslında e, akıllı dolgu uygulamalarını e, seçiyoruz hastamıza göre. E, bir dört sene arasında zincir uzunluğun, uzunluğuna göre e, farklılık gösterebiliyor. Bazı hastalarımızda bir senelik, bazı hastalarımızda iki senelik. Ama genelde iki senelik e, uygulamaları ben kendi pratiğimde tercih ediyorum. E, eğer hasta bundan memnun kalırsa dört senelik uygulamalara kadar yapılabiliyor.
İyi bir etki süresi.
İyi bir etki süresi, evet. Diğer dolgularda bulamadığımız bir etki süresi.
Şimdi hep yüzden bahsediyoruz.
Evet.
Başka uygulandığı bölgeler var mı sizin iyi sonuç aldığınız?
Ee, tabii ki ben özellikle dekolte bölgesini çok seviyorum. Ee, dekolte bölgesinde e, uyguladım ve çok e, yüz güldürücü sonuçlar oluyor aslında. Ee, elimizdeki kırışıklar aslında yine temel e, kolajen eksikliğine gidiyor her şey. Kolajen eksikliği olduğu için o bölgelere de uyarım yapılı, e, yapıldığında e, el üstünde ve e, dekolte bölgesinde iyileşme sağlayabiliyoruz.
Nerede eksiklik varsa oraya gönderiyoruz.
Neredeyse <laughs> aynen öyle.
Zaten akıllı yolunu buluyor, kendi kendine gidiyor, kusuru gideriyor. <laughs> Benim anladığım bu.
<laughs> Yani yapıldığı bölgede kolajen yapıyor aslında bunu.
Yapıyor, ne güzel.
Kendi gitmiyor ama.
Tabii.
<laughs> Evet.
<laughs> İşin esprisi.
Evet.
Şimdi bir diğer son merak ettiğim konu şu. Diğer cerrahi operasyonlar, özellikle yüz germe gibi full face operasyonlarla kombine edilebilir mi son olarak?
Evet. Evet, e, şöyle özellikle ben e, yüz germe operasyonlarından sonra yaklaşık dört hafta sonra e, akıllı dolgu uygulaması yapıyorum. E, zaten içeriden bir travma yapıyorsunuz ve fibroblastları aktive ediyorsunuz. Yani yeni hücreleri aktive ediyorsunuz. E, akıllı dolgu ile de bunları destekleyerek cilt e, kalitesini artırabiliyoruz.
Çok güzel bilgiler verdiniz bize bugün.
Çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki günlerde yine ağırlamak isteriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Hasan Kütükoğlu bizimle birlikteydi. Akıllı dolguyu konuştuk. Şimdi medikal estetik hekimi Doktor Mücahit Erden geliyor ve devam ediyoruz.